Imı, yemek çok güzel oldu. Biraz daha karabiber koyayım da güzel olsun. Çok güzel. Yarına yemek işim tamamdır. Şunu buzdolabına koyayım da bozulmasın. Aa, telefonda yemeği buzdolabına koymayın yazıyor. O zaman bırakalım da burada kalsın yemek. Benim de zaten uykum geliyor. Gidip yatayım da hemen yarın olsun. Bu leziz yemeği yiyeceklerinde ne tepki vereceklerini çok merak ediyorum.
Karnım çok aç ya. Hiçbiri de ortalıklarda yok. Nazan. Nazan. Ceren. Sağır oldu hepsi. Ay, o da ne? Yemek var burada. Çok güzel. Oh, ne güzel de doydum.
Anne, az önce beni mi çağırdın?
Karnımı doyurduktan sonra mı geliyorsun?
Acıkmış mıydın? Ama öğlene daha var.
Acıkmanın saati mi olur? Kara gelinim.
Ne yedin ki sen? Sakın, akşamdan hazır koyduğum yemeği yedim deme.
Masanın üzerinde bir kap vardı. Ondan yedim.
Kendi payını yedin sonuçta, değil mi anne?
Yuh, kabın içindeki tüm yemeği mideye indirdim.
Ne dedin sen? Gitti gül gibi öğlen yemeği.
Ne yapayım? Buraya koymasaydın. Kara gelinim, bana bir şeyler oluyor. Kendimi iyi hissetmiyorum. Sakın, yemeğin içine zehir atıp, beni zehirlemiş olmayasın.
Anne, o yemekten hepimiz yiyecektik.
Yoksa, yoksa, düşündüğüm şey mi?
Ne düşündüğün şey mi?
Çabuk bana, yemeğin içine kattığın şeyleri söyle.
E, un, zencefil, tuz, karabiber, soğan, maydanoz.
Dur dur. Ne dedin? Bir daha söyle.
Maydanoz mu?
Hayır, öbürü.
Soğan mı?
Hayır, diğeri.
Zencefil mi anneciğim?
Zencefil kadar kafana kara taşlar düşsün. Sinirlendirdin beni. Kendim söyleyeceğim. Karabiber.
Ne olmuş karabibere?
Benim alerjim var. Sen bilmiyor musun?
Nereden bileceğim?
Ha, ha, hapşu.
Çok yaşa anacım.
Sağ ol.
Anne, kızardın sen.
Alerji yüzünden işte, hapşu.
Vah vah, n'olacak şimdi anne?
Elinin körü olacak. Doktor çağırın çabuk. İğne olmazsam kötüleşirim.
Tamam, çağırıyorum.
Senden bana hayır mı gelir? Faik oğlum, nasıl? Alerjim geçecek mi?
Yaptığım iğneden her gün sana yapılması lazım teyze.
Peki rengim ne zamana düzelir?
Birazdana düzelir elbet.
Ne yapalım? Sabredeceğiz artık.
Ihıhıhıhı. Ölmedim de bu günleri de gördüm.
Herife bak. Utanmasa zil takıp oynar.
O, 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 o.
Kafandaki üç tane tüy dökülsün.
Duymuyorum ki. O, o.
Ihı.
Yalnız bir uzmana da görünmeniz gerekecek.
O niyeymiş?
Her şey, bir iğneyle düzelmiyor da ondan.
Neyle düzeliyor peki?
Bilmiyorum işte. Bilsem söylerdim.
Biz seni doktor diye eve almadık mı? Sen nasıl doktorsun?
Fakülteyi daha yeni bitirdim. Her şeyi ayrıntılı bilmiyorum.
Kim bu doktoru bu eve musallat etti, söylesin.
Ben musallat ettim. İyi ki de etmişim.
Pis boğaz, daha iyisini bulamadın mı?
Ama ben buradayım yalnız. Duyabiliyorum.
Duyarsan duy, ne yapayım?
Bu kadar da olmaz ama. Ben gidiyorum.
Güle güle.
Bari, paramı verin.
Nazan, gel şu Faik'in parasını ver, gitsin. Ben kimin yanına gideceğimi biliyorum. Selam Ekrem Bey.
Tövbe bismillah. Şeytan mısın sen?
Ne şeytanı, benim Nazmiye.
Şeytan olsaydı daha iyiydi.
Neyse, mevzumuza dönelim.
Ne oldu? Ne için geldiniz?
Evde yemeğin içine karabiber atmışlardı. Benim de karabibere alerjim vardı. Yiyince olanlar oldu.
Sizden kurtulmak için atmışlardır.
Nasıl? Anlamadım.
Yok bir şey. Bir doktora görünmelisin bence.
Göründüm zaten. Doktor bir uzmana görünmemi istedi.
Ben uzman mıyım?
Hayır tabii ki. Alerjiye iyi gelen bir karışımın var mı diye yanına geldim.
Yok öyle bir karışımım.
Boşuna mı geldim bu kadar yolu?
Ben ne yapayım be kadın? Gelmeseydin.
Bir daha gelmeyeceğim zaten.
Ya, sevinirim.
Neyse, senden de bana hayır gelmedi. Ben gideyim.
Nazmiye Hanım, bir şey diyeceğim. Buraya, iki seferdir kendi renginizde gelmiyorsunuz. Bu sefer yolunuz düşerse, kendi renginizde gelin. Merak ettim renginizi.
Sen de, şu pala bıyıklarını kırk da, görün gözüme.
Gene mi pala bıyık ya?
Of, hiçbir şey de yok bu internette.
Babaanne, kiminle konuşuyorsun?
Kendimle.
Hayda, ne oldu? Alerjin yüzünden mi, canın sıkkın?
Başka ne olacak? Alerjime iyi gelecek bir şey yok internette.
Üzülme babaanneciğim, bulunur bir çaresi.
Neyse kuzucuğum, ben gidip yatayım. Bugün çok yoruldum. Nazan, iyileşmişim. Rengim de düzelmiş.
Anneciğim, çok sevindim.
İyileşemeyeceğim diye çok korkuyordum. Bir daha asla birisine sormadan bir şey yemeyeceğim.
Bence de.
Aa, o da ne? En sevdiğim turşudan.
Anne, dur. Sakın yeme. Turşunun içinde karabiber var. Anne, ne yaptın sen?
Ay bana yine bir şeyler oluyor. Ay, rengim de değişti.
O, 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 o.
Hayır.